Herkese merhaba sevgili izleyenler. Ben Ayhan. Bugün yanımda yeni bir ürün var. Aqara'nın yeni bir ürünü. Bu arkadaş bir klima kontrolcüsü olduğunu <laughs> iddia ediyor. Bugün birlikte bunun incelemesini gerçekleştireceğiz. Tabii güzel özellikleri var. Ben bir süredir deneyimliyorum. Bugün birlikte gerçekten bir klimayı kontrol edebiliyor mu? Yani bir klima kontrol ederken mantıklı mı? Buna bakacağız. Gelin hızlıca videomuza başlayalım. Evet, ürünümüz Aqara'nın W yüz Climate Sensör dediğimiz aslında bir iklimlendirme sensörü. Üzerinde sıcaklık gösteren, aynı zamanda nem gösteren bir alan var. Onun haricinde de şöyle ortada bir ayrı bir kısım daha var. Burada da klimanızı kontrol edebilen bazı özelliklere sahip. Tabii bu ürün doğrudan klimanızı kontrol etmiyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani bu ürünü tek başına alırsanız klimanızı kontrol edemiyorsunuz. Nasıl kontrol edebiliyor? Burada da bir M üç hub'ımız var. Bildiğiniz gibi bu hub'ın aynı zamanda klima kumandası kopyalama ve bir takım cihazların kumandasını kopyalama özelliği de var. İşte böyle bir cihazınız varsa yanına da bu arkadaşı aldığınızda klimanızı kontrol edebilir hale geliyorsunuz. Yani bu arkadaş klimanın kumandasını kopyalıyor. Bununla birlikte de klimayı kontrol edebilir hale geliyorsunuz. Birazdan detaylarına değineceğiz. Şimdi şöyle kutusunu bir açalım. Bu arada şöyle tam kutuyu açtığımız kısımda şunu da göstermiş olayım size. Üzerinde bayağı bir logo var. Matter var, Alexa var, Home Assistant var, SmartThings var, Apple Home Kit var, Google Home var. Yani bayağı artık böyle logo dolduruyorlar. Tabii buradaki Matter şu aşağıda da görebileceğiniz gibi bir hub gerektiren Matter. Yani bir Aqara hub'ına veya bir Thread hub'ına ihtiyacınız var. Wi-Fi'ye bağlanabilen bir cihaz değil. Yani Matter'ın aslında Zigbee'li versiyonu ve Thread'li versiyonu. Bir de Aqara'nın şöyle bir politikası var. Bu üzerinde Built on Thread dediği cihazlar default'ta hep Thread özellikle geliyor ve Thread bizim Türkiye'de çok sağlıklı çalışan bir teknoloji değil çünkü I P v altı üzerinden çalışıyor. Bir önceki Aqara'nın bu dimmer videosunda detaylı bir şekilde bahsetmiştim bundan. Şimdi çok üstüne düşmeyeceğim. Ama şöyle kabaca bir bahsedecek olursak, diyelim ki bir Thread Border yani Thread Hub görevi gören cihazınız var. İşte HomePod gibi veya farklı bir markanın gateway'i gibi. Bu arkadaş Aqara Hub olmadan da o ekosisteme eklenebiliyor normalde Thread üzerinden. Ama bunun için I P v altı altyapısını kullanıyor. Bunu da her modem, her router desteklemiyor. Özellikle iOS tarafında, yani iPhone taraflarında bu bayağı problem çıkartıyor. O yüzden cihaz default'ta, yani ilk açıldığında Thread üzerinden geliyor. Ben bugün bunun kurulumunu Zigbee üzerinden bir Aqara Hub üzerinden yapacağım. Zaten bunu klima sensörü olarak kullanabilmemiz için de bir Aqara kumanda kopyalama özellikli olan hub'a ihtiyacımız var. İşte Aqara'nın bazı kameralarında da var bu özellik. Muhtemelen onlarda da kullanılabiliyordur ama ben en güncel, en donanımlı hub olan M üç Hub'la birlikte deneyeceğim. Bunların bilgisini verdikten sonra da şimdi artık kutumuzdan bu ürünü çıkartabiliriz. Şöyle kitapçıklarımız var. Duvara yapıştırmak için mıknatıslı bir parçamız var. Burada ürünümüz var.
Bir de şöyle bir ayak çıkıyor. İşte bunu masada vesaire kullanmak isterseniz de bu ayağı şöyle arkasına oturtup bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Ya da diyelim ki bir duvar kontrolcüsü yapacaksınız bundan. Yine aynı şekilde buraya oturtup mıknatıslı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani bu parçayı duvara sabitliyorsunuz. Bu da böyle mıknatıslı bir şekilde üstüne oturuyor. İçinden herhangi bir çift taraflı bant çıkmıyor. Şimdi ürünün ekranı böyle. Ekranda bir şey yazmıyor. Neden? Şurada pil koruma bantlarımız var. Bunları buradan çıkarttığımızda ekranımız geliyor. Şu an tabii Fahrenheit olarak geldi. Şu artı ve eksi tuşuna bir kere bastığınızda Celsius'a da dönüyor. Şurada dört çizginin yanıp söndüğünü görüyoruz. Bu aslında thread'le bağlanacağı anlamına geliyor. Eğer iki çizgi olursa burada da Zigbee üzerinden bağlanacağı anlamına geliyor. Şu an cihaz zaten otomatik olarak eşleşme modunda geliyor. Şu ortada da silik bir şekilde ve en altta silik bir şekilde yazan bazı ifadeler var. Bunlar da işte klimayı ekledikten sonra görünen ifadeler. Bunları da birazdan değiniyor olacağız. M üç Hub'ı buraya ben bu arada referans olarak getirdim. M üç Hub'ım zaten şu an kurulu. Ama şöyle bir problemimiz var. Benim M üç Hub'ım klimayla aynı ortamda değil. Yani klimanın kumandasını daha önce hiç M üç Hub'a eklememiştim. O yüzden önce klimayı M üç Hub'a eklemem gerekiyor. Daha sonra da bu cihazı ekleyip kullanacağım. O yüzden şimdi M üç Hub'ı bir salona taşıyayım. Klimanın olduğu bölgeye bir taşıyayım. Nasıl bir kullanım sağlıyor buna birlikte bakacağız. Ben normalde klimamı kontrol etmek için farklı bir cihaz kullanıyorum. Aynı zamanda klimam da zaten akıllı bir klima. Yani Samsung SmartThings uyumlu bir klima. Siz bunları görmezden gelin. Yani normal atıyorum akıllı olmayan veya harici bir cihazda kontrol etmediğiniz bir klima gibi düşünün. Çünkü ben o şekilde anlatacağım bu videoda. Daha sonra da bunların bir karşılaştırmasını yapacağım. Ben kontrol noktasında Sensibo kullanıyorum. İşte Sensibo mu daha mantıklı? Aqara ile birlikte bu klima sensörü mü daha mantıklı? Yoksa cihazın kendi yazılımını kullanmak mı daha mantıklı? Bunlara birlikte bakıyor olacağız. Şimdilik dediğim gibi siz diğerlerini görmeyin. Sadece Aqara üzerinden kullanıyormuş gibi yapacağız. Ben hub'ı taşıyayım. Şimdi salonda videomuza devam edelim. Evet, şimdi masama geldim. Böyle kendi bakış açımdan da bir kamera açısı sundum size. Diğer kameramda şu an klimamı gösteriyor. Hub M üçü de buraya getirdim. Klimayı görecek şekilde. Hatta şurada klimamın kumandası da var. Birazdan bunun konfigürasyonunu da yine birlikte yapacağız. Şimdi Aqara uygulamamı açıyorum. Buradan sağ üstte bulunan artı butonuna tıklayıp Add Accessory dedim. Aşağıda sensör kısmına geldim. Burada Climate Sensor W yüzü seçiyorum. Tabii şimdi cihazın arkasında Aqara kodumuz var. Matter kodumuz var. Cihazın arka kapağını açmamız gerekecek. Evet, kodlarımız burada. Zaten uygulama ekranında da gösteriyor işte dört çizgi varsa Matter koduyla ekleyin, iki çizgi varsa Aqara koduyla ekleyin diye. Şimdi burada şöyle bir püf nokta var.
Işığımız yanıp sönerken normalde biz bunu Matter'dan değil de Aqara uygulamasına eklememiz gerekiyor ama Aqara uygulamasında arattırdığımızda bulamıyor. Bunu biz Matter'dan eklediğimizde de şöyle bir ekran çıkıyor. Yani Matter'la eklenebilir diyor. Eğer ben burada işlemi başlatırsam, yani start dersem bunu Matter üzerinden eklemeye çalışacak. Ama bizim burada, yani ben burada Hub'la birlikte kullanacağım için bunu Zigbee protokolüne çevirmem gerekiyor. O da şurada aşağıda küçük bir link var. Buna tıkladığınızda size diyor ki protokol değişsin mi? Zigbee protokolünü seçtiğimde ve değiştir dediğimde bu cihaza farklı bir iç yazılım yüklüyor. Yani Zigbee ile çalışacağı iç yazılımı yüklüyor. Tabii önce onu indiriyor, sonra cihaza upload ediyor, sonra cihazda onun kurulmasını bekliyor. Daha sonra da Zigbee olarak kullanılabilir hale geliyor. Normalde dediğim gibi ilk varsayılan da bu cihaz Thread protokolüyle çalışır halde geliyor. Ama bu şekilde içindeki yazılımı değiştirerek Zigbee ile çalışır hale de getirebiliyorsunuz. Ben Hub'la birlikte kullanacağım için I P v altı ile ilgili yaşadığım problemleri dediğim gibi bir önceki videoda detaylı bir şekilde anlatmıştım. Ben bundan sonra Hub üzerinden gideceğim. O yüzden şu an Zigbee kurulumunun tamamlanmasını bekliyorum. Evet, şu an kurulum bitti. Artık Hub seçmemi istiyor benden. Buradan Hub M üçümü seçtim ve cihazım başarılı bir şekilde eklendi. İleri dedim. Buraları da geçtim. Bu arada şu secondary meselesini çözemedim. Yani hangisinden alıyor bilemedim. Çünkü evde gerçekten çok fazla cihaz var ve hiçbiri bu değeri vermiyor. Belki böyle evdeki cihazların tamamının ortalamasını alıyor ya da sadece T V O C sensörlerin ortalamasını alıyor gibi bir durum olabilir. Ama dediğim gibi emin değilim. Orayı tam çözemedim. Ama uygulama üzerinden şunu çözdüm. Bir yandan ekran kaydımız da devam ediyor. Şimdi şurada Hub M üç tarafında Air Conditioning Mode var. Bunu eklemezseniz bu arkadaşı klima ile birlikte kullanamıyorsunuz. Yani klima özellikleri buraya gelmiyor. Onun için bu Air Conditioning modu eklemeniz lazım. Eklemeden nasıl yaparız diyenler şurada Infrared Remote Control kısmı var. Buradan da ekleyebiliyorsunuz ama dediğim gibi burası çalışmıyor. Ya da buradan eklediğiniz klimayı buradan bir matchlemeniz gerekiyor. Doğrudan buradan eklediğimde zaten bir problem yaşadım. Bayağı bir uğraştım. En son işte infrared kumanda olarak ekleyip onu buraya tanıttığımda ancak o zaman çalıştırabildim. Şu an sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Hub M üç ile ilgili şöyle kısaca şundan da bahsedeyim. Mesela infrared remote control'de burada add new remote dediğimizde burada kızılötesi kumandaya sahip cihazlarınızı ekleyebileceğiniz bir ekran mevcut. İşte T V, T V box, D V D, işte ses sistemi veya bir kamera, işte kumandalı bir ışık varsa o gibi gibi cihazlarınızı buradan ekleyebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi burada bir kızılötesi kumanda olması gerekiyor. Air Conditioner'da, yani klimayı da buradan ekleyebiliyorsunuz. Şimdi gelelim cihazımıza. Bu arada Air Conditioner olarak eklendiğinde menüye de böyle Air Conditioner geliyor klima sensörümüzün üstünde. Buradan da işte klimanın diğer kontrollerini sağlayabiliyorsunuz. Hatta custom butonlar ekleyebiliyorsunuz. Mesela benim klimamın en çok sevdiğim özelliği wind free olması. Yani o rüzgarsız çalışabiliyor olması ama bu genel bu kumanda kopyalama sistemlerinde mevcut olmuyor. Bunu da ben yine buraya ekledim. Bastığımda bu şekilde kapağını kapatabiliyorum. Yani wind free olarak böyle çalışabiliyor. İşte o butonları da buradan extended buton, yani işte harici buton olarak ekleyip kullanabiliyorsunuz. Şimdi gelelim W yüz klima sensörümüze. Burada gördüğünüz gibi yirmi sekiz nokta iki ve otuz altı nokta iki gösteriyor. Ama burada yirmi sekiz nokta dört var. Yani bu aradaki senkronizasyon biraz geç çalışıyor. Onun da şöyle sağ üstteki üç noktaya bastığımızda ayarı mevcut. Burada işte düşük frekans, yani düşük aralıklarla güncelleme var. İşte standart var, high var ya da customize deyip özel bir ayar seçebiliyorsunuz buradan. İşte şu olduğunda bu olsun ya da şu sıcaklığa ulaştığında bana haber versin. Ama tabii pilin uzun süre gitmesi için bunu low'da tutmak en mantıklısı olacaktır. Zaten öyle anlık değişimleri çok hızlı görmeye de ihtiyacımız yok bana sorarsanız ama ihtiyacınız olursa buradan değiştirebilirsiniz. Önce şunu göstereyim. Link Temperature and Humidity Sensor dediğimiz nokta. Burada işte bende iki tane T V O C sensör var. Girişteki sensörü buraya linklediğimde artık secondary'de hemen değişti burada gördüğünüz gibi. Onun değerlerini gösteriyor. yirmi sekiz nokta dörde yüzde otuz altı olarak hemen değişti. Secondary'yi ancak böyle işte bir sıcaklık sensörünüz varsa veya T V O C sensörünüz varsa onu buraya linkleyebiliyorsunuz. Connect Thermostat dediğimizde burada işte hem Hub M üçümü gösteriyor, hem vanaları gösteriyor, hem de son eklediğim Air Conditioner'ı gösteriyor. Onu da buradan seçeceğim ve gördüğünüz gibi buraya klima değerleri de geldi. Ekranda ufak tefek değişiklikler oldu. O Connect Thermostat kısmı gitti. Harici bir sıcaklık değeri geldi. Şu an kendi üzerindeki sıcaklık değerleri bu. İşte diğer T V O C sensördeki sıcaklık değerleri de bu. Klimayı da artık bu tuşlarla kontrol edebiliyorum. Şimdi şundan bahsedeyim. Eğer bu klima bağlantısını yapmazsanız bu arkadaş sadece bir sıcaklık göstergesi oluyor. İşte secondary olarak yine ekleyebiliyorsunuz ama şu tuşların çok bir fonksiyonu olmuyor. Ancak otomasyonla bir şeyler atayabiliyorsunuz. Bu arada bu tuşların da yine işte tek klik, double click ve basılı tutma eventleri var. Ama kendinden şu an mesela işte artıya bastığım anda direkt şu ortadaki yanıp sönmeye başlıyor ve bir sıcaklık artış ve azalma olarak çalışabiliyor. Bu arada mesela şu an yirmi üç buçuk olarak ayarladım. Şu yanıp sönme bittikten sonra sinyali gönderiyor. Evet, klimanın sesini duydunuz zaten. Orada bir üç dört saniyelik bir bekleme süresi var. Hani o arada atıyorum fanı da değiştirebilirsiniz. İşte modu da değiştirebilirsiniz. Onları da şöyle şu ortadaki tuşa bastığımda zaten yanıp sönmeye başlıyor. Bu set demek önce sıcaklık değeri demek. Bir kere daha bastığımda moda geçiyor. Buradan yine modlar arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Şu an soğukta kalacak tabii ki. Tekrar bastığımda da fan kısmına geçiyor. Burada da işte fanın derecesini arttırım bıraktığımda bunları paket halinde birazdan klimaya gönderecek. Evet, şu an gitti.
Ve klimam daha güçlü üflemeye başladı. Kapatma içinse şu tuşa bir süre böyle basılı tutmam gerekiyor. Basılı tuttuğumda şurada iki çizgiye döndüğünde klimamı kapatıyor. Tabii klimam kapandı ama kumandamda hala klima açık gözüküyor ve işte buradaki değişikliklerim kumandaya yansımıyor maalesef. Bu klimayı akıllandırmanın genel bir problemi. Yani klimanız akıllı dahi olsa uygulama üzerinden değiştirdiğinizde bu kumanda haberdar olamıyor haliyle. O yüzden bu sistemde de çok bir şey değişmiyor. Burada sadece şöyle bir trik var. Kumanda üzerinden yapmış olduğumuz değişikliklerin burada yansıması biraz zaman alıyor. Yani o işte low frequency olmasıyla alakalı, yani düşük bir yenileme süresinde buraya yansıması biraz zaman alıyor ve bunun doğru çalışabilmesi için de klima kumandasını tuttuğunuz yönde olması gerekiyor Aqara Hub'ınızın. Yani klima kumandasını okuyan gateway'in kumandayı görecek bir konumda olması gerekiyor. Siz klimaya doğru tuttuğunuzda kumandayı mutlaka bu gateway'in de görmesi gerekiyor. Uzakta bir noktadaysa bu cihaz bu değeri alamıyor haliyle ve size doğru değeri gösteremiyor. O zaman da işler biraz karışabiliyor. Tabii hub'ı klimanın üzerinde bir yere konumlandırmak da bir seçenek. Menzil de bu şekilde artmış olur. Onun dışında çok da bir numarası yok aslında bu cihazın. Genel olarak kullanımı böyleydi. Ve geldik videomuzun sonuna. Küçük birkaç yorumda bulunmak istiyorum. Yani bu cihaz evet güzel, kullanışlı. İşte duvarda böyle sıcaklığı gösteren cihazların olması benim hoşuma gidiyor. Eminim sizin de hoşunuza gidiyordur. Ekstradan bunun klima kontrol edebilen bir özelliğinin olması da güzel. Ama bana soracak olursanız fiyatı bir tık pahalı. Kimler için mantıklı? Mesela diyelim ki evinizde Hub M üç var ve bu Hub M üç klimayla aynı ortamda. İşte o zaman klimayı da kontrol edebilecek bir kumanda olarak maliyeti belki çok göze gelmeyebilir. Ama sıfırdan Hub M üç artı bu cihazı almak çok mantıklı değil. Yani Hub M üçe yükleyeceğiniz farklı görevler yoksa bu ikili çok mantıklı ikili değil. Ama onun dışında dediğim gibi bir ekosistem kuracaksanız, sadece bir sıcaklık sensörü ekstradan da klimayı kontrol etsin derseniz o zaman mantıklı bir cihaz haline gelebiliyor. Ben şimdi iki tanesini evimde farklı noktalara yerleştirdim ve Hub M üçü de bir süre klimayla birlikte kullanmaya devam edeceğim. Yani benim için Hub M üçün yerini değiştirmek mantıklı oldu bu ürünü kullanırken ama dediğim gibi fiyatı bir tık pahalı. Yani daha uygun olsa daha anlamlı olabilirdi diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. Çünkü bu yorumlar gerçekten kıymetli. Markalarda biz de buna göre kendimizi şekillendiriyoruz. Ayrıca videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olursanız da çok memnun olurum. Başka videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.